Arkadaşlar ben Ahmet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games e, birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Seri başlattık arkadaşlar. E, kamerayı açmayı unuttum, hemen açtım. Yanımda Polat ve Furkancan ve Ufuk var.
Beyler arkaya doğru gidelim.
Ufuk var mı?
Ufuk yok.
Ufuk gelecek hemen.
Gelin gelin, arkaya koşun, arkaya koşun.
İki tane iki tane ayranım var. İki tane ayranım.
Koş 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 koş. Furkan.
Ayranı ayranı boş ver şimdi.
Furkan takip edin.
Tamam hadi beyler.
Bak dikkatli olun, buralar hep tuzaklı muzaklı.
Var ya düşersem
Ay düşeceğim. <laughs>
ben de düşecektim valla. Ya buraları da hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Oğlum ben çok dikkatli gidiyorum ama.
Beyler ortaya gidiyoruz hadi. Arkadaşlar benim kanalıma abone olursanız sevinirim. Mızraklı Şövalyeler.
Aynen.
Da- daha açmadı ama. Açacak en yakın zaman.
Evet.
Has siktir, düşüyordum.
Aynen. Uf.
Oğlum düşmeyin lan.
Beyler bakın bak, benim iki tane ayranım var.
Aynen.
Benim de bir tane golden apple bir de zırhım var.
Oğlum adam geldi. Ay Ahmet düş.
Mal.
Aa balta, balta, balta bir tane, üç tane stick bir tane iron.
Yemin et Steam var mı? Bende de iki tane ayranım var.
Balta isteyen
Ben
Ben.
attım şöyle.
ayran kafa.
Al şu pantolondan Furkan.
Ahmet'e gelmiş neyse.
Bana bir tane şey verebile, verebilecek var mı?
Ne?
Ne?
Iron.
Bende iki tane var da.
Ayranım yok benim.
Aha çalışma masası. Polat bana Allah aşkına bir tane stick at.
Al al sen yap şeyini.
Balta buldum.
Al balta attım zaten sana.
Mal ben bulduydum. Al Ahmet balta.
Polat. İstersen bak sen biraz daha istersen iyi oynuyorsun. Buralar daha da biliyorum. Ben çünkü burayı pek iyi bilmiyorum. Şunu al. Şunu al.
Neyi?
Şunu al.
Al şu kap.
Şunu al. Sen de bana zırhını at. Hepsini. Zırhlarının hepsini. Tamam sağ ol.
Al kardeş.
Benimkileri daha da iyi de hadi neyse.
Polat gel bir.
Aha yay buldum. Hi.
Polat neredesin?
Ve burada dur ben şimdi bir, bir kişiye daha şey yapabilirim. Ayrı.
İnek arkana bak. İnek.
Iron kılıç yapabilirsen bana yap.
Ben bir kişiye daha.
İnek al. Şu altın elma senin olsun.
Oğlum bana Oğlum bana niye veriyorsun? Oğlum ayran kılıcı alsanıza. Aldır ha Ahmet aldı.
Ha tamam ben aldım.
Hadi gel.
Furkanca sen de şunu al.
Tahta kılıcı da ona ver.
Zaten.
Hadi hızlan. Gidiyoruz.
Oğlum şimşekler arda arda çaktı lan.
Neredesin Polat?
Ben oradan çıktım. Bir, siz benim ismimi görüyorsunuz mu? Aa kimse gelmemiş lan buralara.
Ha tamam tamam geldim.
Aha bak gel. Şu botu iste bak.
Dur beni de bekleyin.
Yayda attım alın. Oğlum orada değil Furkan. İn aşağı orada. Ha.
Furkanca şunları al.
Gördüm gördüm.
Oradan dümdüz ilerleyin beyler. Beyler var ya kimse gelmemiş şuraya.
Al benim zincir var.
İyi. Polat grip bu arada arkadaşlar.
Sen burayı biliyor musun Polat?
Onun için bunu çekiyor.
Hastayım arkadaşlar.
Siz şu maden gibi yere girdiniz değil mi?
Aa taş kılıç iste.
Oo, burada diamondlar var da.
Al al taş kılıç Furkan. Furkan al taş kılıç.
At at sen önüme.
Beyler burada başka chest yok mu lan?
Oğlum burada diamond'da falan kaynıyor da bunlar bir fayda olmuyor zaten.
Ben içeri girdim.
Aynen gelin.
Bak oğlum siz şuradakini bilmiyorsunuz mu? Bak şurada buton var, ona basıp giriyorsunuz.
Biliyor.
Ben aldım ama chest'e.
Beyler benim de stick falan var. Don şurada var.
Oğlum acayip hastayım ya.
Polat gel gel bak senin donun yok.
Polat gel bir.
Benim donum yok.
Buraya gel.
Gel sana don atayım.
Don kafa.
Oğlum şurada chest vardı, hiçbiriniz bilmiyor mu? Benim
Ben biliyorum oğlum, siz aldınız zannettim bunu.
Hayır.
ben almadım.
Hadi hızlan gidiyoruz.
Bana yemek verin lan.
Şimdi kaldım. Ben de vallahi hiç yok. Ben açlıktan öleceğim. Açlıktan ölürsem de mal gibi.
Yemek isteyen gelsin.
Ben.
Ver ver ver.
Al Ahmet, ilk sana vereyim. Al Furkan. Bir sana al.
Adam geliyor dermişim.
Tamam yeter bu kadar yemek.
Furkan, Furkancan karnını açsa vereyim yemek.
Ekmeği alamadım ama olsun. Yo var. Polat azıcık beklerseniz sevinirim.
Oğlum buradayız la, bir şey yapmıyoruz.
Aha Polat ayran buldum.
Tamam bir şey olmaz.
Buralara kimse de gelmemiş harbiden.
Ayran olan var mı?
Maalesef.
Bekle, bende yok.
Bana da ayran kılıç yapabilirdik de bir tane.
Bir saniye beyler.
Polis neredesin?
Evet geldim.
Oğlum yakınlarda şey akıyor. Siz neredesiniz?
Beyler tecrübe iksiri olan var mı?
Ne arasın oğlum tecrübe iksiri burada?
Furkancan gel.
Polat nerede lan?
Furkancan senin şeyin var mı lan?
Ne?
Ee, elma ayranın.
Ayranım yok.
Siz nereye gittiniz?
Biz buradayız Polat.
Polat şeyin oradayız biz.
Senin dağıtım iki.
Ee,
Ha gel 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 Polat gel gel.
Gördüm. Gel şurada chest var, oradan da çıkarız bak.
Polat gel Furkancan.
dur bir saniye oğlum. Siz ben köprüye çıktım.
Gel bir gel.
Video çekiyoruz. Ört kapıyı ört.
Orada chest yok Ahmet.
Yok mu?
Yaptık. Yaptık.
Neredesin Polat?
Polat biz tünele girdik.
Ben orada gözüktüm.
Oğlum burada bir sürü. Oğlum ben de burayı sevmiyorum. Kaybolup duruyoruz ya. Sen şunu almışsın.
Chest.
Oo almamışlar.
De güzel yok orada ya.
Double chest'i de kimse almamış. İyi, süper.
Polat biz şey obsidyen, obsidyenli şeyden gidiyoruz.
Oğlum bir tane şey bulmamız lazım ya.
Haberin olsun.
Ayran.
Beyler ort ortaya gelebilir misiniz?
Bende stick de var. Bende
Ort
Ortaya mı?
stick de var.
Or
ben de ortaya gitmedim de. Aha bak buldum sizi.
Buldun mu?
Aha aha.
Beyler bende stick de var ya. Aman bir tane daha ayranınız olursa bana söyleyin. Ayran kılıç yapayım.
Ayran kılıç. <laughs> Beyler bak işte en fazla şey olan burada bak. Şurada chest mi vardı? Böyle yavaş ben F beş ile baka baka gidiyorum şöyle yerlere. Benim gittiğim yoldan gidin. Şu.
Sen ölürsen biz de mi öleceğiz?
La hayır. Buradan gidebiliriz. Tahtalı köye mi gidelim?
Gelin ya şuraya gidelim.
Tahta...
Polat gel şuraya gidelim.
Tamam.
Tahtalı köy mü la bura?
Ee, ulan şurada tahtalı köy var ya işte. Orayı bilmiyorsunuz mu?
Ma burada şey.
Ahmet tuzak ora inme Ahmet. Ahmet tuzak ora.
Zaten oğlum.
Ne yazıyor orada? Blame.
Hadi gelin.
Furkan'cığım bak sakın girme bak.
Ya.
Beyler. Gelin gelin.
Düştün mü ha? Gel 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 şurada chest var.
Gelin. Ortaya gittim ben.
Ya oğlum düştüm ya.
Adam var.
Düşme mal. Düşmek ne la?
Şaka yaptım lan.
Düşme.
Oğlum adam var.
Polat neredesin?
Hani oğlum nerede?
Ortadayım.
Tamam biz geliyoruz.
Sen ortaya niye gittin?
İki kişi. Oha biri full iron.
Kaç sen kaç. Ben havaya takıldım bak öyle diye.
Geliyorum. Aha. Koşun şuradan.
Geliyorum geliyorum.
Koş koş koş. Adamlar orada.
Abi geliyorum. Da burada lav var.
Ben birine çakmak çakmakla. Aha öbür taraftan öbür taraftan.
Yapma oğlum.
Öbür taraftan öbür taraftan.
Amık lavuğu biz şey yapalım.
Furkan'cığım sus be.
Beyler.
Oo.
Dur iron niye alın? Dalın şuna. Ay yakıyordu vallahi. Beyler yavaş.
Beyler ben yandım ben yandım.
Kaç kaç kaç. Dal dal.
Ah beni de yaktı, beni de yaktı. Polat altın elma ye.
Yemeyeceğim oğlum. Kaç geri kaç.
Ye lan ye.
Kaç Polat.
Dal.
Aman Furkan'cığım kaç. Dal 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 dal.
Ben saklandım buraya.
Şimdi dal şimdi dal.
Dal dal onun canı gitti.
Yaktın mı çocuğu?
Ee, okladım acayip okladım onu.
Bir saniye e, arkadaşlar.
Uç Ahmet.
Uçun beyler.
Öbür
Helal.
Oo öldürdüm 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 öldürdüm.
Helal helal. Ben de busladım.
Bir saniye.
Onun zırhını giy Ahmet.
Yok anne.
Ben giydim ki full iron oldum.
Yaptım yaptım. Allah Allah.
A Iron kılıç al.
Tamam anne.
Onun biri vuruyor.
Ben vurdum. Al olta buslarsın.
Ver.
Bana bir atsana. Polat. Lan. Bana da Polat.
O, neredesin? Al olta. Bir tane daha var. Üç tane.
Oğlum on beş tane Steam var. Düşünebiliyor musunuz?
Oha.
Ben de, ben de on dört tane. <laughs>
Oh yeah.
Beyler Ahmet stick'ini versene.
Oo tamam. Ahmet kazanıyor.
Ok yap, ok yapacağım. Bana atar mısın bak? Şurada dengeyi bozmayayım da. Bana sticklerini versene.
Furkancığım sana da iron kılıç yapabilirim de.
Sticklerini versene.
Ama Polat.
Stick.
Hepsini mi oğlum, al ya.
Hayır lan o hepsini değil. Ok yapacağım da. Beyler deathmatch'teyiz biliyorsunuz mu?
Evet.
Polat ben kazanırım, ben videodayım.
Yok oğlum, iyi olan kazanır.
Ha Polat tabi sen iyisin oğlum. Allah aşkına la.
Ah oğlum biz bu çocuğu alamayız. Baksanıza.
Bebenin neyi var ki?
Görmüyor musunuz? Diamond kılıç. Şaka yaptım. Bak şöyle yakacaksın adamı. Şu bir. Şöyle dalacaksın şu iki.
Sonra da gidecek, demek yiyince dalacak.
Bak şu adam ölecek şu üç.
Dur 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 bir saniye. İlk önce plan yap.
Furkancan Polat'ı dal, Polat'ı dal.
<laughs> Geliyorlar.
Tamam. Busluyorum Ahmet.
Mal e, beni niye öne atıyorsun amcık? Ha.
Sen beni öne at o zaman ama kılıçla vurma. Oğlum o benim elmamdı. Ya ne demeç yedim.
Aa ölüyorum.
Demeç yedim. Ahmet alma.
Ben, beni busla, beni busla, beni busla.
Buslayamam işte. Demeç yedim ben.
Lan gidin lan.
Polat. Ahmet kazanamasa bile ben kazanacağım.
<laughs> Ay.
Ve yes be, bir saniye Allah aşkına dalma, Allah aşkına.
Tamam.
Oğlum siz var ya.
Bu el bende.
Oğlum siz var ya siz.
Ahmet bekle, ben oradan bir şey alacağım.
Furkancan şunları al. Al kanki. Furkancan ben kazanayım, şunu da al.
Bana çık. Oğlum adaletli bir dövüş olmasını istiyorum. Yapma işte şunu ya.
<laughs> Za za ikisi sınav. Za öldün geber. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik baba. Oha elli dört tane okum var. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İyi oyunlar, bay bay. Arkadaşlar sağ altta buton, abone ol butonu var. Ondan kanalımı takip edebilirsiniz ve beni ta takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada da like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.